Evet arkadaşlar, bugün gündemimiz ARF Bio'nun halka arz sonuçları ve olası tavan serilerinden daha etkin bir şekilde nasıl faydalanabileceğimiz üzerine olacak. Son 2 yıldır özellikle teknoloji, enerji ve geri dönüşüm temalı şirketlere yatırımcıların ilgisi artarak devam etmektedir. Ki ARF Bio'nun halka arzında da bu eğilimin son örneklerinden biri oldu. Şirket özelinde baktığımızda 25-26 Aralık tarihinde 19 lira 50 kuruş hisse fiyatı üzerinden talep toplayan şirketin hisselerine yaklaşık 3.8 kat talep geldi. Dağıtım izahnamede öngörüldüğü şekilde %50 kurumsal yatırımcılara, %50 bireysel yatırımcılara şeklinde oldu. Bireysel yatırımcılarda kişi başına yaklaşık olarak 47 lot düştü. Ki bu da şu anlama geliyor. 47 lot için yaklaşık 925 TL ödeyen yatırımcı hissenin olası 10 tavan senaryosunda bile 2375 TL civarında bir rakama ulaşabiliyor. İşte burada en başta söylediğim ikinci kısım. Bu noktada dağıtımın kurumsal yatırımcılara ayrılan %50 kısmının daha dikkatli bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Özellikle incelenmesi gereken de halka arza aracılık eden Bulls Yatırım ve A1 Kapital. Bu iki aracı kurumun yönettiği fonlar incelenirse hangi fonlar üzerinden bu halka arza katıldıkları fonların günlük getirilerinden zaten standart sapmalar da ortaya çıkacaktır. Bu sapmaları ve getiri oranlarındaki değişimleri inceleyerek bu halka arzdan ve dolayısıyla olası tavan senaryosundan daha fazla pay almanız mümkün olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.